Bir kısmı tarih kurumunundur, bir kısmı Türk Dil Kurumu'nundur vesaire. Bir de meşhur vasiyeti vardır ki o vasiyeti henüz açıklamaya cüret edemiyorlar. Muhtemelen o vasiyette bir sürü adam bu bankadaki senetlerin nemasından maaş almaktadır. Çünkü Kenan Evren seksen ihtilalinde dedi ki ben okudum, açıklanamaz. Bir adamın vasiyetinde ne var ki açıklanmasından millete karşı korkuyorsun? Milleti kurtarmış bir adam diyorsun. Millete kurtarmış bir adam vasiyetnamede bir ahlaksızlığa mükafat vermiş olamaz ki, yani bir şey var. Korktuğum bir şey var. Tıpkı kanun gibi. Dünyada kanunla korunan tek adam. Korktuğun bir şey var ki kanunla koruyorsun adamı.